Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Deniz Hanım ile birlikteyiz. Zayıflama seanslarımız tüm hızıyla devam ediyor ve Deniz Hanım adım adım artık gerçekten zayıflamaya başladı. 22 senedir çözemediği yağlanma problemini hızlıca artık biz çözmeye başladık ve tam tamına 9 santim incelmeye ulaştırdık kendisini. Peki kendisine hangi işlemleri uyguladık? Gelin birlikte hatırlayalım. Öncelikle 40 Plus işlemini uyguladık. Bizim için 40 Plus olmazsa olmaz işlemlerimizdendir. En önemli sebebi ise eğer yıllardır çözemediğiniz yağlanma problemi var ise, yani bir direnç söz konusu ise 40 Plus bizim için olmazsa olmaz işlemlerimizden. Ayrıca iştah kapatıcı etkisi ciddi anlamda kendini belli ediyor. Dolayısıyla bu süreçte sağlıklı beslenme eşliğinde bu programa start verirseniz diyetinizi de kolaylıkla uygulamış olursunuz. En önemlisi ise 40 Plus işlem direnci yakalar, direnci tespit eder ve bu doğrultuda kişinin tamamen ihtiyaçları doğrultusunda uygulamayı gerçekleştirir ve hemen seans esnasında da farkını belli eder. Örneğin 40 Plus işlemini uyguladıktan sonra yağ kırma işlemine girerseniz yağ kırma işleminin etkisi iki katına yükselir. Çünkü dirençler artık yok oluyor ve kişi kolaylıkla sağlıklı bir şekilde zayıflama sürecine start vermiş oluyor. Ardından buzla yağ kırma işlemi uyguladık Deniz Hanım'a. Neden buz? Çünkü buz aslında vücudumuzun alışkın olduğu ısıyı kırar. -40 derece ile yağ hücrelerini tespit eder ve onların işlevsiz hale gelmesini sağlayan üst düzey bir yağ kırma işlemidir. Tek seansta kırılan yağ miktarı oldukça yüksek. Dolayısıyla seanstan sonraki 15 gün aslında çok önemli ve sizin gerçek zayıflama sürecinizdir. Çünkü kırılan yağlar vücuttan dışarı atıldıkça vücut incelmeye ve şekillenmeye devam eder. Bugün ise üçüncü işlem olarak Deniz Hanım'a sıkılaşma işlemini uygulayacağız. Hadi gelin birlikte seansımızın sonuçlarına bakalım.
Evet, Deniz Hanım'ın sıkılaşma işlemini tamamladık. Aslında bu işleme biz sıkılaşma diyoruz ancak bu işlem sayesinde kırılan yağ miktarı yükselir. Sıkılaşma etkisi sayesinde estetik bir görüntüye kavuştururuz danışanlarımızı. Neden estetik? Çünkü zayıflarken sıkılaşmak çok önemli. Biz kadınlar zaten çok erken yaşta yer çekim denilen bir gerçek ile karşı karşıya kalıyoruz. O nedenle zayıflarken sıkılaşmak istiyoruz. Sıkılaşma işlemimiz kolajeni de doğal yollarla tetiklediği için hemen an itibariyle cildimizde o yumuşaklığı, dokunun sıkılaşmaya başladığını hissedebiliyoruz. Karın bölgesi gibi sıkılaşma ihtiyacı eğer gebelik var ise çok daha önemli oluyor. Yağ kırma işlemlerinin eşliğinde sıkılaşma işlemini her zaman öneriyoruz. Neler hissediyorsunuz?
Valla sonuçlar çok güzel. Yani toplam 9 santime ulaştık. Ben evdekilere söylememiştim buraya geldim. Yani böyle bir işleme başladım. Tabii hani evet.
Ya bunu yeni öğreniyorum. <laughs>
Evet, çünkü hani hep inanılmıyor ya böyle cihazlarla bir şey olmaz. Boşuna gidiyorsun, geliyorsun. Bir de ben çok uzaktan geliyorum. Ondan sonra geçen gün annem bana diyor ki şimdi hala haberi yok. Ondan sonra sen diyor bir inceldin gibi diyor. Hani evdeki çünkü ev kıyafetlerimi, eşofmanlarımı giyince hani sürekli görüyor beni. Sende bir incelme falan var. Anne dedim bu ara biraz iştahım yok falan hani yiyemiyorum belki ondandır. Ama sonuna kadar söylememeyi şey yapacağım. Hedefledim kendime. En sonunda göstereceğim onlara ne kadar kaç santim inceldiğimi. Zaten anlıyorlar söylemesem bile. Çok güzel gidiyor her şey yani.
Harika, harika. İşte bizi çok mutlu eden yorumlar ve bugün aslında bu kadar erken beklemiyordum diyebilirim. İçine giremediğiniz pantolonla genelde biraz birkaç seans geçmesi gerekiyor ki 22 yıldır çözemediğimiz bir direnç olunca.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama ne kadar güzel bir jean, kot pantolon ile içine giremediğiniz bir pantolonla bile bize geldiniz bugün.
Evet. Aynen öyle.
İşte mutlu danışanlar, mutlu uzmanlar demek. Adım adım Deniz Hanım'ın zayıflama hikayesini sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağız.